Evet arkadaşlar, şimdi sırada AirPods üçler var. Onları da size göstermek istedim. Ee, bakalım açık bir tane modeli varsa açık bulmaya çalışıyorlar. Açık varsa onu gösterecekler bize. Evet arkadaşlar, <laughs> özel bir kasayı açtırdık sizler için. Görüyorsunuz burada AirPods'un ikinci nesli var. Burada AirPods üç var. Burada da AirPods Pro var. Gördüğünüz gibi şöyle AirPods üç yeni üç ile diğerini şöyle yan yana koyduğumda görüyorsunuz. Şöyle çok az bir çok az bir büyüklüğü var. Şöyle göstereyim. Hatta hemen şöyle koyarsam daha iyi göreceksiniz. Gördüğünüz gibi birazcık farkı var. Çok hafif ama açtığınız zaman hemen hemen aynı. AirPods Pro'nun e, silikonsuzu diyebiliriz. Şöyle de çıkarabilirsem, evet, çıkarayım, göstereyim size. AirPods üçler bu şekilde. AirPods Pro'ların silikonsuz hali diyebiliriz. Silikon, e, kulak içi silikonları sevmeyenler için güzel bir alternatif olmuş diyebiliriz. Şu şekilde. Evet. Şöyle. Evet. Şimdi şurada AirPods e, Pro şöyle açayım. Evet. Arkadaşlar evet, şu anda AirPods ikinci nesil, AirPods üçüncü nesil ve AirPods Pro'ları yan yana görüyorsunuz. Ee, şunu bir şu şekilde yapayım. Evet. Şöyle göstermiş olayım size. Bu zaten standart biliyorsunuz. Ee, yıllardır kullandığımız, gördüğümüz AirPods e, birinci ve ikinci nesli var. Bu yeni çıkan AirPods üç. Bu da geçen sene çıkan AirPods Pro. AirPods Pro'ların biliyorsunuz silikon başlıkları var. Şu şekilde göstereyim. Evet, bunu ile şu AirPods üçün üçün arasındaki farkı şu şekilde göstereyim size. Hatta şu şekilde üçünün arasındaki farkı da şu şekilde göstermiş olayım. Evet, görüyorsunuz AirPods ikinci nesil, AirPods üçüncü nesil, bu da AirPods Pro.
Evet. Bunları da size göstermiş oldum arkadaşlar. Bunları da yerine koyayım tekrar. Şöyle evet, gördüğünüz gibi üç modeli de sizler için en azından göstermiş oldum. Bildiğim kadarıyla şu an yeni AirPods üçlerin Amerika fiyatı yüz yetmiş dokuz dolar. Evet. Görüşmek üzere.